Mercan hep onlar o zaman Sarıyaş'ın. Yok, Sarıyaş'ın arabada yok. Oğlum. <laughs> Yakup. <laughs> İşin gücün yok senin.
Her an çekebilirim.
Çek, çek,
Yanındaysan hazırlıklı olacak.
Aleykümselam. Kim o?
Esem'in geldi, Esem'in.
Hadi canım. Bu da köyden geldi oğlum. Buna adam hoş geldin demedi.
Gel lan.
Ha, bak köyden kim geliyor bak. Emmoğlu bağrını bile açmış bak.
Sorma.
Esra dayanarak geliyor lan.
He?
Senin pil bitmiş hele.
Ha, bitik bitik.
Merhaba.
Bitik merhaba.
Ha geldi lan kaçak. Sen bizi niye sattın lan? Sen bizi niye sattın?
Yok ya şey evin kırmandı. Amma oğlum hoş geldin lan. Şöyle geldin mi lan? Oğlum ne yapıyorsun sen buna? Bunu sıcakta biz burada yapıyoruz. Hayırdır? Ne var ne yok?
Denize git, denize.
Önce bir serinleyip geleydin lan.
Sabah geldim.
Ne zaman geldin?
Sabah. Saat ben sekiz buçukta öyle buradaydım lan.
İyi.
Düğün sahibi.
Orada mı? Abi şey, Yakup abisi çekecek herhalde.
Ne haber lan?
İyi. Gel.
Müsait mi?
Gel gel.
Gelinlik yakışmış.
Güzel her şey yakışır.
Bence de. Ama ben bu lafı hep duyuyorum. Değiştirin artık.
Hadi şuraya otur. Hadi Beyza ablanın yanına otur.
Fotoğraf mı çekiyorum? Poz vereceğim ona göre baba.
Ben öyle şey fotoğraf çekiyorum.
Bizi babamla çeksene. Sen çeksene bizi.
Hani Defne nerede? Demin elinde bir telefon vardı. Kim nereye verdi?
Kulağımı dur bastırma. Şey.
Başlatalım. Senden başlatayım vallahi.
Uşak. Uşak kimde? Tamam. Uşak nerede? Uşak. Yok abi.
Buraya ben geçtim daha iyi olur.
Yok abi dolar.
Az geri. Bu adeti ilk defa görüyorum daha. Var mı öyle adet?
Çekeceğiz mi?
Varmış.
Gelin.
Gelin hanımı.
Anne epey göndersenize.
Amcam bulmuşsun.
Amca duvağıma çok bastırma.
Abi müsaade eder misin?
Teyze.
Dilara getireceğim.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbi ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ferd ya Hayy ya Kayyum ya Hakem ya Adıl ya Kuddus. Subbuhun Kuddusun Rabbuna ve Rabbul Melaiketi ve Ruh. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bütün mücrim halimizde huzuruna durduk. Sana yalvarıyor ve dileniyoruz. Ya Rabbi sen bizleri senin rızana muvafık yaşayan, seni anlayan, tanıyan kullarından olmayı nasip ve mukadder eyle ya Rabbi. Senin emrine binaen hayatlarını birleştirmeye kalkan bu kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Din ve dünyalarını mamur eyle ya Rabbi. Her türlü kötülük, fitne, fesattan muhafaza eyle ya Rabbi. Vatanına, milletine, dinine, diyanetine, anasına, babasına layık evladı saliha ve salihler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Hazreti Adem Aleyhisselam ile Havva validemiz, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti Ayşe ve Hazreti Hatice validemiz, yine Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma validemiz arasındaki muhabbeti bunlara cümlesine ve cümlemize nasip ve mukadder eyle ya Rabbi. Ya Rabbes semavati vel aradin, afat-ı araziyenden, afat semaviyenden, ahiret azabından cümlemizi ve cümlesini muhafaza eyle ya Rabbi. Elf elf salatun ve elf elf selamun aleyke ya Resulallah. Elf elf salatun ve elf elf selamun aleyke ya Habiballah. Elf elf salatun ve elf elf selamun aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hadi görüşürüz akşam. Hayırlı olsun. Hadi bakayım.
Beyza'cığım mutluluklar.
Teşekkür ediyorum.
Enişte mutluluklar.
Akşam görüşmek üzere.
İnşallah. Hadi bak.
Ben gidiyorum. Akşam görüşürüz.
Yemek yiyin nereye gidiyorsun?
Ben sana gidiyorum ben. Yok öyle o nereye de gidecektim de. Oraya gideceğim.
Tamam.
Akşam görüşürüz.
Bunda ne yazıyor?
Beyza Hanım'a opsiyonlanmıştır. Yazı dikkati çekti mi? Beyza yazdığı için öyle.
Aynen, Beyza yazınca dikkatimi çekti zaten, başka bir şey çekmez.
Hmm.
Yok yok, duruyor orada, güzel.
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Yakup abi çekiyor. Alırım.
Güzel gitti, en azından ona şükrediyorum.
Kimliği al gel. Ver. Geçme.
Senin
Ge geçin lan şey. Barış nerede?
Kim nerede? Barış burada.
Ha? Onun bir şeye var gel.
Amca hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Başları görsün inşallah.
İnşallah, inşallah Allah mesut etsin.
Seninki ne zaman diyor?
Barış. Özalpa da söyle de gelsin suyu alalım.
yirmi gün sonra.
Su alacağız.
Eylül'ün kaçı?
on ikisi.
Eylül'ün on ikisi.
Su su.
Burada, burada kaydederiz.
Ya da suyu biraz Ya.
Sabahtan bekliyorum ona göre bak.
Sabah arabaya bindim, sabah namazı kıldıktan sonra çıktım. Arabanın derecesi yirmi ikide mi neydi? İçindeki şey var ya. Zaten dışarıdaki şey on altı on yedi derece.
Merhaba Cemal dayı.
Merhaba.
Hatıran kalsın.
Öyle mi? İyi.
Kaç doğumlusun Cemal dayı? kırk dokuz. Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Takılmaz dedim. Azıcık şey yükselttim, yirmi altı yaptım. Şimdi azıcık sıcak oldu gibi dedi. Ondan sonra bir az şey ettim, ondan sonra geldim. Ama şey, bir tarafında
Sen beni tanıyor musun?
Tanıyorum abi ya.
Adamsın.
Evine geldik ya.
Bir anda yirmi sekize çıktım.
Yemeğini bile yedik.
Afiyet olsun. İyi valla. Ya benim iş belli.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Seni bilmiyormuş.
Sıkı takipçin var ben Abi valla.
Seni bilmiyormuş bu. Öyle diyor.
Evine geldik abi, hatta bununla şeyle falan.
Hatırladım öldükten sonra ya.
Hatırladın mı?
Evet.